Merhabalar, afiyet olsun. Son günlerde hayat hep bir şeyleri bize sorgulatıyor. Yani sorgulayabilene tabii ki sorgulayalım, değişelim artık. Artık değişelim, kötülüğü bitirelim hep beraber. Bakın tam şu gösterdiğim o 6. noter yazan direğin önünde yıllardır hep duran, tezgahını açan bir abimiz vardı. Kimilerine göre amca, yaş olarak biraz ileri. Yıllar sonra bir ara kayboldu. Bir baktık bir ayağı kesilmiş. Bir süre daha böyle yine geldi gitti, çalıştı. Sonra bir baktık ara ara geldi gelmedi. Her zaman sabahları selamlaşırdık. Gün içinde arada bir hal hatır sorardım. Sonra duydum ki bugün vefat etmiş. Bugün aramızda yok. Bakın bu dünya evet ölümlü bir dünya. Bir şeylerin sonu var. Bu cani, bu gaddar, bu hırslı dünya, dünya düzeninin parçası ve insanlar ne zaman iyi olmayı öğrenecekler? Hadi siz gayret edin, biz değişelim.